Zayıflama iğneleriyle verdiğim kiloyu geri alır mıyım?
Evet, kesinlikle geri alabilirsin. Şöyle bir örnek vereyim. Bizzat kendi arkadaşım bundan yaklaşık 1-1,5 yıl kadar önce bu ilacı kullandı. Ondan sonrasında kendi kiloma geldim. Bu benim için yeterli dedi, bıraktı. Bıraktıktan ortalama 8-10 ay sonra verdiği 15 kilo bandında bir kilo vardı. Bunun yaklaşık 11-12'sini geri aldı. Bu bahsettiğim örnek kötü bir örnek gibi gözüküyor ama literatüre bakıldığında çok sayıda geri kilo almayan birey de mevcut. Son 5-10 yıldır oldukça popüler. Özellikle Amerika menşeli kullanımlar daha yüksek. Ülkemizde de son 1-2 yıldır çok popüler oldu. Yakın zamanda bir tane yazı çıktı, bir makale çıktı. Kullanım süresinden bağımsız, yani 6 ay kullanan da var, 12 ayda kullanan da var, daha yüksek süre kullanan da var. Verilen kiloların geri alınabileceği, verilen kilolardan daha fazla geri kilo alınabileceği, yani rebound kilo alımı olabileceği burada kanıtlanmış. Oranlar nasıl? Oranlar çok değişken ama böyle bir risk mevcut. Buradaki ana fikir şu: ilacı kullandığınız süre zarfında aslında bir yaşam tarzı edinmiş oluyorsunuz. Bu ilacı bıraktıktan sonra bu yaşam tarzına olan adaptasyonunuzu kaybettiğiniz anda neredeyse diyelim eski halinize geri dönmüş gibi oluyorsunuz. Yeme alışkanlıklarınızı eskiye döndürdüğünüz anda geri kilo almak kaçınılmaz. Eğer bu süreçte kendi psikolojinizi, yaşam tarzınızı ve beslenme alışkanlıklarınızı buna adapte edip bunu yaşam tarzı haline getirebilirsiniz, kilo tabii ki almayacaksınızdır. Yazılan makalelerin birçoğunda çok yüksek kilolu ve obez bireylerde bu nasıl etki ediyor? Buna yönelik çok net bir veri yok. Dolayısıyla Class 3 dediğimiz morbid obezite, yani vücut kitle indeksiniz 40'ın üzerinde olduğu durumlarda bütün bilimsel camiada en etkili ve kalıcı kilo verme yöntemi halen cerrahi olarak kalmakta. Cerrahi ve zayıflama iğneleriyle alakalı daha ayrıntılı bilgi almak için mutlaka bizi ziyaret edin.